Çalışmaları.
Evet, biz e, Gelecek Partisi olarak başta Genel Başkanımız ve Genel Başkan Yardımcılarımız, partimizin yönetim kurulu üyeleri, partimizin kurucularıyla beraber alanlarda uzun zamandır yoğun bir şekilde çalışıyoruz. O çerçevede bugün de Kütahya ilimize geldik. İl başkanlığımızla, il başkanımızın başkanlığında bir araya geldik. Daha sonra sivil toplum kuruluşlarında ziyaretlerimiz oldu. Basın mensuplarıyla bir araya geldik. Muhtarlarımızla bir araya geldik. Daha sonra da Tavşanlı'ya geldik. Tabii Tavşanlı'da ilçe başkanlığımızı ziyaret ettik. Başkanımızın oturduk, görüşmelerimizi yaptık. İnşallah esnaf ziyaretimize de çıktık tabii Kütahya'da. Artık biraz sonra dönüşe geçeceğiz. Çalışmalarımızı biz yoğun bir şekilde alanda sürdürüyoruz. İşte Eskişehir, Kütahya, daha sonra da Afyon, Denizli ve e, Uşak'a kadar gideceğiz. Tüm teşkilatımız, başkan yardımcılarımızla beraber illerimizi tarıyoruz. Halkımızın dertlerin, problemlerin, sıkıntıları yerinde dinliyoruz. Notlarımızı alıyoruz, raporlarımızı alıyoruz. Problemleri, sıkıntıları ve bunların çözüm yollarıyla ilgili çalışmalar yürütüyoruz. Ee, biz burada bu çalışmaları yürütürken Sayın Genel Başkanımız da dün Osmaniye'deydi. Daha önceki gün Diyarbakır'daydı, daha önceki de Malatya'daydı. Bir taraftan Genel Başkanımız, bir taraftan da arkadaşlarımızla beraber alanda çalışmalarımızı, faaliyetlerimizi yoğun bir şekilde yürütüyoruz.
Ayaklarını atmış oraya. Evet.